Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ben normalde bu videoya başlamıştım. Anam Rezon düşme. Sakın. Şarjım mı az? Yapma aga be. Arkadaşlar normalde şey yapmıştım, başlamıştım. Ama bir hata oluştu, oyun attı. İkinci kilimiz de geldi. Burada bir adamcımız var ama. Alacağım seni ya. Ha? Atsana. Lan oyun takılı kaldı. Oyun takılı kaldı lan. Aga be. Madem öyle Rezon öyleyim anasını satayım. Ha? Oyuna ne oluyor? Oyunu kırdım. Abi bir daha flash alırsam. Gördüm. Kardeşim sen nerenin malısın? Hayır. Rezon hayır. Rezon tamam. Eve giriyorum. Kızma Rezon. Tamam Rezon kızma. Kralsın. Abi Rezon oynasaydık var ya çok fena olurdu. Arkadaşlar şöyle bir abone olup da ee, beğeni atarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Ver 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 ver. Oğlum Scarlet mermisi yok abi. Gördüm seni, sen gözümden kaçamazsın. Kardeşim sen nasıl bir botsun? Hiç mermi harcamak istemiyorum. Kardeşim o elindeki silaha ihtiyacım var. Bir adam daha mı geliyor?
Ayak sesi aldım sanki ama. O değil, bize bir araç lazım. Kardeşim nerenin manyağısın? Madem sıkacaksın. Neredesin? Seni köşe canavarı. Arkadaşlar botları falan öldüreceksiniz. Hani öldürüyorsunuz dersiniz ama. Yani ne bileyim. Elimden geldiğince online adam öldürmeye çalışacağım. Şu ağrı kesicimizi de dönelim. Abi drop falan bir şey yapmamız lazım ya. Bu ne? Drop'a basacağız da drop yok anasını satayım. Şöyle bir ağrı kesici daha döneyim. Tamam bekle bir sıkma ya. Oğlum nerenin manyağısınız lan? Oğlum bir online adam gelecek de ondan korkuyorum. Tabii ki de online adam arıyoruz ama. Önce bir yelek melek alsak ya. Bu ne abi? Abi atma şurayı sonra Allah'ını seversen ya. Şu tümünü de açayım. Önce de bir kasmalar var. Abi jip alacağım. Oo erkek. Abicim drop alacağım önce ama ya. Vallahi size dalmayı çok isterdim ama. Siz biraz bir kafanıza göre takılın abicim. Lan oyundan çıkmak istemiyorum. Ne oynuyor? Neyin kafası? Abicim siz takılın kafanıza göre. Ben akarım biraz sonra oraya. Tabii akabilirsem. Şu yeleği ilkten bir düzenlemem lazım. Abicim siz fişek ne ara attınız? Kardeşim o elindekini ben şimdi R P G ile R P G ile mi yiyeceğim seni? Arkadaş bir ara öleceğim zannettim.
Abicim neredesin? Gördüm seni. Farla taresi. Valla taresi ne lan? Tarla faresi değil miydi? Abicim burası da tehlikeliymiş. Çok özür dilerim. Şimdi ben seni almak isterdim ama. Şimdi bende lazer varmış. Çok güzel bir kondurmam. Aha, altı x. Oğlum. Araba gitmiyor. Abicim. Abicim alsana.
Enemy down. Enemy.
Oha. Aragavat abi ya. Alıyorduk ne güzel de. R P G'ye takılmadı ya. Çok sinir oldum. Arkadaşlar bir abone olup like atmayı unutmasın. Aa, altı kill. bin yüz beş hasar. Güzel. İkinci olduk. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.